2022-2023 eğitim öğretim yılı İlköğretim Haftası kutlama programına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizler bugün yeni bir eğitim öğretim yılına başlamanın mutluluğu içerisindeyiz. Öncelikle ilimize ve ülkemize, tüm milletimize hayırlı, uğurlu olsun inşallah. Her şeyden önce biz öğretmenler, filizlerin çiçeğe, ağaca, ormana dönüşmesi için çabalayan öğrencilerimizin nefes alıp verdikleri atmosferleri mutlulukla dolduran ve onlara kol kanat geren eğitim sevdası. Milli Eğitim Bakanlığı'nın son 10 yıl istatistiklerine bakıldığında Denizli her zaman ilk üçte ve tabelada olduysa bunu biz bu değerli arkadaşlarımızla ve öğretmenlerimizle ekibim yaptığımızı belirtmek isterim ve tüm öğretmenlerimize, Denizli satındaki tüm öğretmenlerimize canı gönülden teşekkür etmek isterim.
Biz son bir yılda 1500 anaokulu açtık. 10.000 ana sınıfı açtık. 47.600 tane kütüphane kurduk okullarımıza. Bunların 1325 tanesi geri dönüşüm kütüphanesi. 75 milyon kitap oluşturduk ki yıl sonuna kadar bunları 100 milyona çıkartacağız. Okullarımıza, temel eğitim okullarımıza doğrudan bütçe göndermeye başladık. İlk defa uyguladık bunu. 3,75 milyar liralık bir bütçe paylaşımı yaptık. Bunun 2,5 milyara yakını harcandı. 523 bin etkileşimli tahta, çevre dostu okullar kurmaya çalıştık. Her ilçemizde bir tane ki bu onlardan bir tanesi. Çok yoğun bir tempo oldu. Hem bizim için, genel müdürlükler için, hem illerimizde, hem sizler için. Ama bu coşkuyu, bu mutluluğu burada görünce insan bütün yaşadığı yorgunluklara değdiğini düşünüyor.
Allah bu heyecanınızı hiç eksiltmesin. Eğitim, öğretim noktasındaki gayretlerinizi eksiltmesin. 2022-2023 eğitim öğretim yılımız tüm eğitim camiamıza hayırlı uğurlu olsun. Kazasız belasız bir eğitim yılı olsun. Haftamız kutlu mutlu olsun inşallah.
Bu vatan her karış sulandı kanla. Bu vatan kolayca vatan olmadı. Bedeli ödendi sayısız canla.